Tarsus Altaylılar Mahallesi'nde bulunan okulumuz 2020 yılından beri hizmet vermektedir. Okulumuz oldukça sakin ve kolay ulaşılabilir bir noktada bulunmaktadır. Buraya toplu taşımayla ya da okul servisleriyle oldukça rahat bir şekilde ulaşılabilmektedir. Okulumuzda şu an 9 ve 10. sınıf olmak üzere 810 öğrenci 08.15 ile 15.25 saatleri arasında eğitim almaktadır. Okulumuzda öğrencilerin rahat hareket edebileceği geniş bir açık alan, basketbol ve voleybol sahaları, birçok türde kitabın bulunduğu ve ders çalışmaya uygun geniş bir kütüphane, konferans salonu, fen dersleri için laboratuvarlar, resim ve müzik atölyeleri, geniş kafeterya ve ferah 24 adet derslik bulunmaktadır. Okulumuz yeni kurulmuş olmasına rağmen her biri alanında kendini geliştirmiş, deneyimli yönetim ve öğretmen kadrosuyla, rehberlik hizmetleriyle gerek sosyal gerekse sportif faaliyetlerde birçok başarı elde etmiştir. Okulumuz gerek yeni olması gerekse fiziki imkanlarının yeterliliğiyle ilçemizde bulunan seçkin Anadolu liselerinden biri olmayı hedeflemektedir.